Gayrimenkul yatırımında uzun dönem düşünmek çok önemlidir. Uzun dönem beş yıl ve üzeri olarak kabul edilir. beş yıl ve daha fazla zaman geçtiğinde neler olur? Bugün sizlere onları göstereceğim ve on sene önce satın aldığım bir daireye, bir eve beraber giderek hem ufak bir tadilat yapacağız hem de biraz bu konudan bahsedeceğiz. Hepinize tekrar merhabalar arkadaşlar. Arabamızı park ettik ve şu an Amerika'da hemen her bölgesinde, her şehirde bulunan Home Depot denen yere geldik. Burası galiba Türkiye'deki Bauhaus'a benzer bir yer. Burada ev tadilatı ile ilgili herhangi bir şey burada çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Şimdi alacağımız birkaç şeyler var. Şurada şöyle gö- gösterelim neler var. Burada temizlik malzemeleri var. Elektrik, arka tarafı var tabi, oraya da gideceğiz. Şurada tabelalardan görüyorsunuz neler var. Paint diyor işte, e, boya malzemeleri ve boyalar. Kiracım geçenlerde aradı ve küvette bir e, çizik, daha doğrusu boyanın orada kalktığını söyledi. Orada ufak bir touch-up yapacağız. Bir şey değil aslında. Şimdi bugün ihtiyacımız olan şey bir adet spatula, spray paint alacağız. Bir de zımpara kağıdı lazım. Bir de eldiven lazım ki sprey yaparken ellerim hep sprey boya olmasın. Burası sprey boyaların olduğu yer değil. Heh, spray paint burada. Bakın şöyle yukarıda sağda şeyleri görüyorsunuz. Sandpaper dediğimiz şey e, zımpara kağıdı arkadaşlar. Hemen bir zımpara kağıdı da alacağım. Bu işimizi görür. Bakıyorum. üç M. Basit bir şey işte ya. Şu zımparalayacağız. üç dolar. Şimdi sprey boyamıza bakalım. Sanırım aradığımızı buldum. Bu da beş buçuk dolar. Şu arkadaş işimizi görecektir. Çok daha dayanıklı bir şey olduğunu düşünüyorum. Göreceğiz bakalım. En kötü olmadı. Küveti komple değiştireceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Şu işimizi görecektir arkadaşlar. Latex eldiven üç dolar. Kaç tanesi? on tanesi. Spatula yerine bir tane şu maket bıçağından da alabiliriz. Bu da işimizi görecektir. Kenarlarını sadece açacağım. Zımparalayıp etrafını üstüne boyayı vuracağız arkadaşlar. Alacaklarımızı aldık. Şimdi kasaya gidelim. Hesabımızı ödeyelim. Şu zımbırtılar herhalde on on beş dolara patlayacak. Dediğim gibi aradım. Bunu yapmak için sekiz yüz dolar istiyorlar. Yani şimdi onun için sekiz yüz dolar, bin dolar masrafa gerçekten hiç gerek yok. Aynı işi görecek.
Dediğim gibi şurada plumbing, tesisat, işte su boruları falan filan. Power tools'lar var, işte matkaplar, şunlar bunlar. Ne istiyorsanız var. Arkada buzdolapları var, fırınlar, bilmem neler. Her şey var burada. Ee, şöyle yapalım. Konumuz bugün bu değil. Ve bugün burasıyla alakalı bir durum yok. Ee, o yüzden bunu kısa kesiyorum. Yolumuza devam ediyorum ama Home Depot ve Lowe's'la ilgili bir şey yaparız yakında.
Please scan your I D.
Şu zımbırtıyı alıyoruz. Hop. iki doksan sekiz. Hop. Dur bir dakika.
Customer needs assistance in self-checkout.
Yeah, sorry. Invalid barcode.
Oh, and I think it's uh
I think it tried to read both at the same time, so
Customer needs assistance in
yeah, it might be what is
that's
self-checkout.
it?
probably what it did. I'm sorry.
Oh, it's more most likely um age.
Oh, is there like an age restriction?
I, yeah.
Okay, got it. I'm definitely over twenty-one. <laughs> İşin komik tarafı arkadaşlar, bunu almak için sprey boyayı yirmi bir yaşı ve üzerinde olmanız gerekiyormuş. O yüzden sistem takıldı ve devam etmedi. Customer needs assistance. Evet, her şeyimizi aldık. Ne kadar tuttu bakalım. Pay now dedik. Kredi kartıyla ödeyeceğiz. Toplam on beş dolar altmış altı sent tutmuş. Wow. Bu ne kazık. Aman tanrım.
Please remove your card.
Şaka. Tabii ki de kabul oldu.
Would you like an e-receipt?
Şimdi, would I like any receipt? No, print only. Neden? E, çünkü e-maillerim çok kalabalıklaşıyor.
Customer needs assistance in self-checkout.
E, neden? Did the payment not go through or something? Or?
No, it did. Your receipt paper jammed again.
Oh, oh, gotcha. Okay.
Because these are P O S's and I don't want to break them half the time.
<laughs> P O S, I haven't heard that in a while.
Oh, they are the definition of it.
Very nice. Would you be able to reprint it?
Yes, sir.
Okay, that'd be great, 'cause not that it matters, only fifteen bucks, but still. Write off is a write-off.
It's nice to have it for the... Yeah, exactly.
Buranın şu kağıdı takılmış. Ama bitmiş mi neymiş? Ee, you too, thank you. İşimiz bitti. Çıkıyoruz ve arabamıza gelelim. Şu zımbırtılarımızı atıp yola koyulalım. Oraya gittiğim zaman e, kiracım orada olacak. E, ama ben gidince onlar çıkacak. Biz de rahat rahat videomuza devam edeceğiz arkadaşlar. Nasıl? Güzel plan değil mi? Hadi bakalım. Daireye geldik. Burası, burayı geçen dediğimiz gibi bir, bir sene kadar önce, bir seneden biraz fazla oluyor. Emre kardeşimle beraber yapmıştık. Buraları o yaptı. Ee, boyası falan. Ee, evin içi şu şekilde. Mutfağımız burada. Şimdi birazdan banyoya girip işimizi yapacağız. Banyomuz burada. Yapacağımız şey de şurası. Bir şey değil. Yarım saatimi alır ya da almaz bilmiyorum. Bir şey değil yani. Şuraya kamerayı koyacağım. Biz bu arada hepinize merhaba. Ee, bu arada sohbetimize devam ederiz. Şimdi burayı asıl video konumuza kısaca gelelim. Ben burayı iki bin on üç senesinde arkadaşlar kırk bir bin dolara almıştım. Birincisi bu şekilde değildi. E, görsel olarak evin kondisyonu hakikaten çok kötü durumdaydı. Yerleri komple söktüm ve o bildiğiniz betona kadar indirdim. Çok iğrenç bir halı vardı. Komple söküp attım her şeyi. Ve bunları yere döşedim. Kendim yapmıştım, hatırlıyorum. Biraz oramı buramı kesmiştim. Ee, ama fena bir iş çıkarmadığımı düşünüyorum. Hiç kötü değil. E, eve geçen kiracı da hanımefendi gerçekten çok e, temiz, çok titiz ve çok zevkli birisi. Böyle güzel şeyler yapmış duvarlara falan. E, her geldiğimde de söylüyorum, gerçekten bravo diyorum. Size burada bahsetmek istediğim şey şu. Burayı aldığım zaman yaklaşık on sene önce arkadaşlar buranın hemen ufak bir tadilatını yaptım. Ve burayı o zaman için altı yüz yirmi beş dolara kiraya vermiştim. on sene önceden bahsediyorum. Aidatı şusu busu çıktıktan sonra cebime yaklaşık üç yüz elli dolar falan bir para kalıyordu. Dediğim gibi on sene önce ve kırk bir bin dolara aldığımı varsayarsak bu hiç fena bir yüzde olarak baktığınızda geri dönüşüm değil. Hiç fena değil. E, fakat burada aslında asıl üzerinde durmamız gereken durum şu. Şöyle e, bir kameraya doğru bakarak konuşalım, daha güzel olur. Şimdi burada asıl önemli olan bu aradan geçen zaman. Bugünkü buranın değeri yaklaşık iki yüz kırk iki yüz elli bin dolar. Yani on sene içerisinde burası yaklaşık bir iki yüz bin dolar üzerine katladı. Bunun üzerine unutmayalım ki bu neredeyse on sene boyunca hiç aralıksız bir iki kiracı çıkıp yenisi girmesi haricinde buradan aylar ve yıllar boyu topladığım kiranın tabii ki de toplamları zaten kendisini çoktan ödemiş durumda. Bu noktada bu kiracıları yaklaşık bir sene kadar önce buraya yerleştirdik. Bu kiracıların şu an ödediği kira bedeli bin iki yüz elli dolar aylık ve aidatı, mülk vergisi, property tax dediğimiz gibi masrafları çıkardıktan sonra, böyle ufak tefek masrafları da çıkardıktan sonra bunlar arada bir çıkıyor. Bunlar sabit gider değil. Sabit giderler nelerdir? H O A dediğimiz evin aidatıdır. üç yüz yirmi dolar. Bunun üzerine tabii ki de property tax var. O yıllık ödenen bir şeydir. O da yaklaşık burada bin iki yüz bin üç yüz dolara denk geliyor bir seneli. Yani ayda yaklaşık yüz dolara denk geliyor diyebilirim. yüz yüz on dolar civarında bir paraya denk geliyor. Bunun dışında eğer ki property manager tutarsanız aylık kiranızın yüzde onunu alır arkadaşlar bu şirket ya da kişi. Yani bu durumda yüz yirmi beş dolar ederdi eğer birini tutsaydım. Fakat bir, bu benim işim zaten. İki, ev zaten bana çok yakında. Fakat Michigan'daki, Detroit'teki, Ohio'daki, Texas'taki ve Florida'daki gibi yatırımlarımda tabii ki orada property manager tutuyorum.
daha kolay geliyor. Burada demek istediğim şey bunlara odaklanmamak. Burada buranın on sene önceki hali neydi ve bugünkü hali nedir? Ona bakmak ve bundan sonraki beş on sene içerisinde ne olacak? Şimdi eğer burayı bugün alsaydınız yaklaşık dediğim gibi iki yüz elli iki yüz kırk bin dolara diyelim ki burayı satın aldınız. Burayı kiraya verebileceğiniz en yüksek rakam şu an için yaklaşık bin dört yüz dolar. bin dört yüz dolardan bütün bu sabit masrafları çıkardığımız zaman cebinize ortalama bin dolar kalır kalmaz. Diyelim ki bin dolar kaldı. Çarpı on iki, senede on iki bin dolar N O I demek oluyor bu. O on iki bin dolar burayı iki yüz kırk bin dolarla böldüğünüzde yüzde sıfır nokta beş gibi çok komik bir rakam elde ediyorsunuz. Burada nelere dikkat etmek lazım? Bir, dediğim gibi bu bölgenin nasıl bir gelişim içerisinde olduğu, bu şehirde, bu bölgede neler oluyor, onlara dikkat etmek lazım. Örneğin şu an biz Seattle'dan yaklaşık yirmi yirmi beş mil, yani otuz kırk kilometre kadar kuzeyde bulunuyoruz. Eskiden buraya hani Seattle'la arasında sadece bir otoban var. Oradan gidip gelebiliyorsunuz. yirmi yirmi beş dakika, yarım saat falan sürüyordu. Fakat daha geçtiğimiz senelerde başlayan ve bu önümüzdeki işte iki bin yirmi üç yılının sanırım Şubat ya da Mart ayında bitecek olan tren istasyonu çoktan başladı. Dediğim gibi bitmesine çok çok az kaldı. O bittiği zaman bu bölgeden Seattle'a gitmek trene atlayarak çok hızlı ve çok kolay bir şekilde yapılabilecek. Dolayısıyla burada yaşamak çok daha cazip hale gelecek ve dolayısıyla buradaki evlerin fiyatları iyice yukarıya doğru çıkacak. Bu gibi şeylere çok dikkat etmek lazım. Bu bölgede ne gibi şeyler yapılıyor? Buranın politikası nedir? Belediyenin izlediği, bu belediyenin yaptığı doğru şeyler, yanlış şeyler nelerdir? Bu bölgenin nüfus hareketlenmeleri ne durumda? Artışta mı, yükselişte mi? Ve oraya ne gibi şirketler daha çok yaklaşıyor, daha çok gitmeye başlıyor? Bu gibi şeylere çok dikkat etmek lazım ki bu alacağımız yerin üç sene, beş sene, on sene sonraki yapabileceği fiyat artışındaki primi daha iyi bir şekilde gözlemlemek ve ortaya çıkarabilmek. Fakat dediğim gibi on seneye yakın bir süre önce kırk kırk bir bin dolara aldığım bu ev, artık ben burayı bin iki yüz bin üç yüz dolara da kiraya versem fazla fazla aylık nakit akışı olarak çok ciddi oranda kârdayım ve burayı eğer satarsam zaten o zaman da çok büyük bir şekilde kârdayım. Bunlar çok önemli noktalar, kesinlikle ve kesinlikle atlamamak lazım. Şimdi lafı çok uzatmayayım, sanıyorum anlatmak istediğim şeyleri az çok anlatabildim size. Çabucak şu işe başlayayım ve bunları bitirdikten sonra da dediğim gibi videonun kapanışını yaparız. Şurayı şöyle çabucak bir daha göstereyim size.
Burayı e, işte hafif etrafını zımparalayacağım. Maket bıçağıyla şuraları kesip zımparalayıp kurulayıp ondan sonra boyamızı atacağız. İnşallah bir daha bu olmaz. Olursa da artık yapacak bir şey yok. Komple küveti değiştiririz. O da yaklaşık bin dolarlık bir masraf. Dediğim gibi bunların hepsi vergiden düşürebilecek masraflar. Bunu da unutmayın. Bununla ilgili de bir videoyu sizlere yakın zamanda yaparım. Şimdi işime başlayayım ve bunu bir an önce bitireyim ki eşime ve çocuğuma çabucak döneyim. Aynı zamanda yapacak bir sürü işim var. Bununla bütün günümü harcamak istemiyorum. Bu bölge az önce görmüştünüz. Daha küçüktü. Şöyle maket bıçağıyla etrafını, etrafındaki boyaları aldım. Ee, sökülmeyen yerine kadar hepsini çıkardım. Çünkü o böyle tuttum mu hop diye çıkıyordu. Buralar çıkmıyor. Buralar sağlam demektir. Sağlam kısmına kadar çıkardım. Yani boyanın çürük olduğu her yeri çıkarmış oldum. Ondan sonra da güzel bir zımparalıyorum. Bakayım. Bak burada biraz kaçırmışım yine. Hala geliyor. Bak bak bak. Hop. Gel bakalım. İşte bunun olmaması lazım ki bu problem tekrar yaşanmasın. Eldiven almıştım, giymemişim. Ne kadar akıllıyım değil mi? Şimdi giyerim. Bu alt tarafı toz bir şey değil. Eldiveni daha çok boya için almıştım. Şimdi buraları da sökmem gerekecek. Bakın nasıl çıkıyor, görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Size ev fiyatlarının artışından bahsetmek için konuya girdim. Burada küvet tamir ediyoruz. <laughs> Ama şunu da unutmayın ki bu da eğer ev sahibi olmayı planlıyorsanız başınıza gelecek şeylerden bazıları canlı canlı görmenizde fayda var. Ee, siz yapmasanız da birinin yapması gerekecektir. Bak nasıl geliyor işte, bunun gelmemesi lazım. Gelmeyeceği noktaya kadar çıkaracağız. Şimdi demek istediğim şey, ev sahibi olmak o kadar kolay bir şey değil. Ee, ama artılarını ve eksilerini beni biliyorsunuz artık. Olduğu gibi söylemek ve size göstermek için elimden geleni yapıyorum. Burada niye bunu ben kendim yapıyorum ve birine tutmadım? Birincisi dediğim gibi gereksiz pahalıydı. sekiz yüz dokuz yüz dolar para istediler şunun için. Hiç gerek yok. Ee, zaten yeni bir küvet alıp taksak Emre kardeşimle sanırım bin bin beş yüz dolara falan gelir. O yüzden hiç gerek yok. Şimdilik böyle bir yöntem uygulayacağım. Eğer ki işe yararsa muhteşem. Yaramazsa o zaman bakarız. En kötü olacak şey şurada uğraştığım yarım saat, bir saatim olur ve giden on beş yirmi dolar olur. O kadar da büyük problem değil. Ama işe yararsa İşte o zaman şampiyon biziz. Ee, ikinci sebebi ise bu gibi işleri ben çok seviyorum. Ee, kafamla çalışmayı çok severim. Ama arada bir de ellerimle çalışmak da gerçekten e, çok sevdiğim bir şeydir. Sanırım problemli kısmı artık ortaya çıkardık. Şimdi bunun üstüne ufak bir kat atacağım. Bakayım nasıl tutacak. İlk katı atalım. Bakalım nasıl bir görüntü olacak. Buranın tabii ki de iyice kuru olması lazım. Ee, biraz onunla uğraştım. Şöyle bir birinci katımızı atalım. Ondan sonra iki üç kat daha atarız. Ama tabii o sıra içerisinde o sıra içinde burada olmamakta fayda var. Çünkü sprey boyanın kokusu hiç iyi değil. Güzel kafa yapıyor. Evet. Henüz birinci kattayız. Şimdi burada küçük bir tüyo vereyim size. Bu gibi boyaların kapaklarının rengi, tonu size boyanın ve renginin kurumuş halinin tonunu gösterir arkadaşlar. O yüzden e, oradan hani yok burada beyaz yazıyor bilmem ne yazıyor, onlara bakmayın. Bu önemli olan, bu ne renkse ne tonsa, parlak mı mat mı ona göre belli eder. Daha birinci katta bile bayağı bir kapandı diyebilirim. Hiç fena değil. Bu galiba işe yarayacak. iki üç kat attık mı bu iş bitmiştir. Oh baby. Haha. Evet. Küvet tamiri yapılması isteyen varsa better call Cenk. Arayın. Gelip hemen küvetinizdeki bütün problemleri hallediyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, son durum bu. Ee, kamerada sanırsam artık hiç belli bile olmuyor. Çok hafif. Evet, işimiz bitti ve şimdi artık yavaş yavaş eve doğru dönüyorum. Kısaca bir özet geçelim arkadaşlar. Böyle masraflar ne gibi şeyler çıkıyor, nasıl uğraşıyorsunuz, biraz onu göstermek istedim. Aynı zamanda da sürekli söylediğim ve sürekli duyduğunuz don't wait to buy real estate, buy real estate and wait. Benim çok sevdiğim bu sözü biraz da canlı canlı görmenizi istedim. beş sene, on sene, on beş sene bir yer alıp beklediğinizde bu gayrimenkulün ne gibi bir değer kazanacağını ve sizi nasıl bir noktaya getireceğini bu süre içerisinde birazcık da canlı bir şekilde görmenizi istedim. Bu videonun biraz da amacı buydu. Aynı zamanda ufak da bir onarım, bakım mı diyelim, ne diyelim, bakım diyelim. Buna denk gelmiş olduk. Bunu da göstermek istedim. Nasıl yapılır, nasıl edilir? Onları da gördünüz. Şuradan gelen arabaları bekliyorum. Birazdan evime geçeceğim ve bu haftaki videoyu bu şekilde tamamlıyorum arkadaşlar. Umarım videolarımı ve anlattıklarımı faydalı buluyorsunuzdur. Kanalıma abone olursanız ve videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Hepinize sağlık, mutluluk, huzur ve başarı dolu Çok güzel bir hafta diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.